Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Bugün okuldan kaçma oyunu oynayacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Easy modda oynayacağız bugün. Hard bizi zorlar arkadaşlar. Easy modda oynayacağız bugün. Easy moda tıkladım ve istiyorsanız arkadaşlar hemen başlayalım. FPS modda oynayacağız arkadaşlar bugün, yani birinci şahıs açısından oynayacağız. Evet, öğretmenimiz uyuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurallar falan da yazıyormuş burada. Biz bunlara aldanmayacağız. Sandalyemizi alıp bu havalandırma deliğinden buradan arkadaşlar kaçacağız. Şöyle bırakayım, bakın böyle kaçabiliyoruz. Hop, tamam, hayır. Tamam, kaçtım kaçtım, okey. Diğerleri de gelin bakalım, zil çaldı, alo. Gelin, aa adam orada uçuyor. Öğretmenin yanında ne yapıyorsun? Gelsene şuraya. Evet arkadaşlar, aşağı doğru atlayalım. Evet, şu anda havalandırma deliğinden geldik buraya. Bizi değişik şeyler bekliyor. Baksanıza şuraya ya. Çok gerçekten değişik şeyler bunlar. Şöyle metal blokların üstlerinden atlayalım. Şöyle kaçalım arkadaşlar hemen. Burası neresi böyle? Buradan atlıyor muyum? Ha tamam, buradan atlıyormuşum. Okey. Şimdi yukarı çıktık. Bakalım burada bir buton var. Buraya tıklayınca ne olacak? Tıkladım. Aha. Arkadaşlar havalandırma çalışıyor şu anda. Şöyle tıkladık. Bizi herhalde üfleyecek yukarı doğru. Şöyle üflesin bizi, tamam. Şuraya atladık. Şuradan da üstüne geldim, tamam. Evet, burada yine bir merdiven var. Buradan tırmanalım arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarı çıktık. Evet, bu asansör butonuymuş. Ha, buna basıp herhalde çalışıyormuş. Anladım anladım. Ama ha, şimdi mi çalışıyor? Tamam. Şöyle yukarı çıktım. Tamam, şimdi çalışıyor buton. Şöyle arkadaşlar geldim. Oyun sesini hatta açayım size birazcık. Siz de sesleri duyun. Tamam, biraz daha açayım sesleri. Şöyle ilerleme arkadaşlar. Devam edelim. Bakın burada bir kapı var. O kapı inşallah açılır. Kilitli değildir. Ha tamam, kilitli değilmiş. Evet, burası neresi? Burası arkadaşlar depo gibi bir yer. Evet, buradan herhalde üste atlayacağız. Şuradan şöyle geçeceğiz. Tamam, şu merdiveni şöyle kullanalım o zaman. Tamam, şöyle bıraktım. Tamam, buradan tırmanıp devam ediyoruz. Evet, tırmanmayı başardık. Aşağı atlayalım. Bakalım karşımıza arkadaşlar şimdi neler, neler gelecek. Aha, bir ses var. Bu ses de ne? Arkadaşlar bu öğretmenin sesi. Uyuyor bir yerde. Nerede uyuyor bu? Evet, sesler buradan geliyor sanki. Aşağı doğru atlayalım şöyle. Aha. Bir dakika, çıktık mı? Ha, en baştaki yere gelmişiz arkadaşlar, görüyorsunuz biz burada başlamıştık oyuna. Ve kapıdan çıkmayı başardık, yani oradan çıkmayı başardık ve buraya geldik. Ana kapıya geldik. Şimdi koridorlardayız. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Öğretmen bizi kovmaya başladı bakın. Uyandı arkadaşlar. Kaçtığımızı gördü. Aa, anahtar varmış şurada. Anahtar alıp kaçayım hemen. Hayır, gelme peşimden, hayır. Arkadaşlar bakın şu anda kovalıyor peşimizden. Aman aman kaçalım arkadaşlar. Evet, burası da ne odasıymış? Gym. Spor salonu herhalde burası. Şöyle anahtarı kullanarak kaçmayı başardık. Tamam. Evet, kızdı arkadaşlar, kaçmayı başardık bakın. Kapıyı kilitledik üstüne. Şöyle kaçmayı da başardık. Hemen şu üstlerden atlayalım arkadaşlar. Evet bakın görüyorsunuz. Burada da yüksek bir merdiven var. Burası bizim spor salonunun yeri arkadaşlar. Buradan böyle bu şekilde atlayabiliyoruz. Aa, buradan ne kullanacağız? Ha tamam, şuradan geçiyormuşuz. Şöyle hop zıplattı, tamam.
O bu köprüden mi geçeceğiz? Bu köprüden geçmek güç ister arkadaşlar. İnşallah düşmeyiz. Hop tamam, düşmedik. Şöyle atlayalım şöyle. Evet, üste doğru tırmanıyoruz. Hop tamam. Şöyle tekrardan yukarı doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, burada da kum torbası var. Box torbası var yani. Hop buradan da attı. Tamam, bize çarpmadı, iyi oldu. Evet, burası da teleferik arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Aşağı doğru gidiyoruz. Ama bir şeye basmayı unuttuk herhalde. Bir şeye basacaktık sanki orada ya. Herhalde tekrardan çağırma butonu. Hata olmadığı için bizi gönderdi direkt karşıya. Tamam. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Hop tamam. Evet, burada da spor gibi bir şey yaptık ya gym salonunda. Evet, potaya bir tane at ve kapıdan geç diyor. Tamam, sektirelim şöyle. Hop. Hadi be. Iskaladık. Tekrar atıyorum şöyle. Aa, top elimizde yok. Ha, şöyle tam tekrar geldi. Hop. Attık, evet attık. 79 skor yapmışız. Şöyle de kapıyı açtık. Evet arkadaşlar, buradan geçiyor öğretmen. Bir araca binmiş sanki, bakın. Tekerlekli bir araca binmiş. Scooter gibi bir şey binmiş. Gördü mü bizi, görmedi. Kaçalım arkadaşlar görmeden. Gördü arkadaşlar, şu anda kaçıyoruz. Hayır, gelme peşimden. Hayır arkadaşlar, geliyor. Evet, şu anda kafeteryaya gireceğiz de oraya nasıl gireceğiz? Aa, şu tuvalete geç diyor. Geçelim. Şu anda arkamızdan geliyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayır hayır hayır, açıl susam açıl. Nerede bunun çıkışı? Çıkışı göremiyorum. Hayır, yakaladı bizi. Yakaladı arkadaşlar. Tekrardan zaman deneyelim. Evet. Tekrardan şöyle. O ama çok yakındı. Hayır, gelme gelme gelme. Çok yakında arkadaşlar. Tam arkamızda şu anda. Bakalım buradan kaçabilirsek iyi olur. Geliyor arkadaşlar, çok hızlı geliyor peşimizden. Şimdi bakalım şuradan. Aa bakın. Şurası. Aa, buradan çıkış varmış. Ben burayı görmemişim. Tamam. Buradan da kaçmayı başardık arkadaşlar. Havalandırmaya tekrardan geldik ve aşağı atlayalım. Evet. Burada da herhalde onu vurmamız gerekecek. Tamam, vuralım o zaman. Elimize top aldık. Hop. Olmadı. Evet, tekrardan bir top alalım şöyle elimize. Hop. Aa, şimdi tutturduk. Şimdi tutturduk ve karşımıza köprü açıldı. Hemen atlayarak geçelim şuradan. Şu merdivenlerden yukarı doğru çıkalım. Evet. Burası da neresiymiş böyle? Oo, büyük bir pervane var arkadaşlar. Buradan da lazerlerin arasından geçeceğiz. Hop şöyle tamam. Şöyle geçiyorum. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bunları dersek eririz eririz. Az kalsın değiyordum. Tamam, değmedim. Hop tamam. Devam ediyorum, devam ediyorum. Hızlı bir şekilde yaptık ya, çok iyi oldu. Hop. Ha, buradan herhalde aşağı düşeceğiz. Tamam. Arkadan devam edeceğiz değil mi? Evet, arkadan devam ediyoruz. Hop tamam. Şöyle soldan gidelim. Şimdi tekrardan aşağı gideceğiz. Bakalım bizi nereye gönderecek şöyle hop. Evet. Ha, burası geçemediğimiz kapı arkadaşlar. Buraya gelmişiz artık. Tamam. Kafeterya yazıyordu herhalde. Kafeteryanın içine geldik. Evet. Buradan da bir enerji içeceği mi alacağız? Evet, içiyoruz ve hızlanacağız herhalde. Çok hızlandık. Evet. Hızlandık arkadaşlar ve hızlı bir şekilde parkurları aşmaya devam ediyoruz. Hop. Evet, buraya da geçtik şöyle.
Evet, hıp hızlı bir şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Hop. Evet, burası çok eğlenceliymiş. Hızlı bir şekilde geçtik hepsini. Hop. Evet, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Burası da büyük bir kafeterya ya. Kafeteryaya baksanıza. Büyük olmuş. Evet, hızlı bir şekilde şöyle zıplayalım şuradan da. Evet, burası neresi açılıyor? Main house. Evet, ana yer arkadaşlar, geldik. Şöyle. Oo. Arkadaşlar öğretmen şu an go kartı bizi bekliyor. Yarışacak mıyız acaba? Yarışı ilk bitiren kazanıyor mu? Binelim şöyle o zaman. Hadi bakalım. 3, 2, 1 başlıyor muyuz? Hadi bakalım. Başladık arkadaşlar. İkinciyiz şu anda. Evet. Yarışa başladık şu anda. Hop. Bizi geçmesin, bizi geçmesin. Çok ses var. Şöyle arkadaşlar geçiyoruz. Aman aman geçeceğim ben seni. Şöyle manevra yaptım ve geçtim. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle sağdan ilerlemeye devam edelim. Aman aman çok ses geliyor oyundan şu anda. Neyse, kulaklık sesini o zaman biraz kısayım ben şöyle. Tamam, kıstım. Devam ediyorum yarışmaya. Evet. Şöyle arkamızda mı ya acaba? Arkaya baksam herhalde ikinci olacağım. Ya da kaza yapacağız arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Go kartımızı hızlı sürmeye bakın. Çok güzel bir yarış yapıyoruz şu anda öğretmenle. Evet, şöyle sağdan doğru, soldan doğru. Hop, tamam, atladım. Tamamdır. Herhalde yarışmayı bitirdik. Şöyle bakalım geri. Evet, bitirmişiz. Devam ediyormuş hala. Evet, şimdi bitti. Tamam, şimdi bitti. Şöyle hop, havalı şekilde bitirdik. Evet. Aa, Happy Wheels'ın sesi geldi. Evet arkadaşlar, <laughs> öğretmen kaybetti ve kafasını şu anda direksiyona doğru vuruyor. Bakın gördünüz mü? <laughs> Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Burada grafitiler var. Buradan tırmanacağız. Okey, tırmanalım buradan böyle o zaman. Aman düştüm lan. Ha tamam, okey, şimdi tırmandım. O aşağıda dikenli şeyler var arkadaşlar. Onlara değmeyelim. Şöyle atladım. Tamam. Evet, bu üstte herhalde. Üstten çıkmamız lazım. Yok, üstten çıkmamız lazım. Bakayım şöyle bir. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Öğretmen bir araca binmiş ve bir de silahları var artık sanki. Yanlış görmediysem. Ve biz bununla kapışacak mıyız şimdi? Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Öğretmen iyice sinirlendi artık. Evet. Elimde silah var. Ne fırlatıyoruz ya biz? Ha, eskiden arkadaşlar pipetle kağıt fırlatırdık hatırlarsanız, tükürük böyle. Onu fırlatıyoruz öğretmene. Ve öğretmen kafayı yiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ve şu anda onu tamamıyla öldüreceğiz arkadaşlar. Aman aman, bize çarptı bir tane. Evet evet evet. Az kaldı canı ve arkadaşlar. Arabasını bozduk ve öğretmen öldü, patladı. Evet, sonunda artık öldürdük arkadaşlar. Artık servisimize binip bu okuldan kaçalım. Bu okulda ne lanetiymiş ya. Ulan ne lanetiymiş. Kaçtık diye öğretmenin yapmadığı kalmadı bize arkadaşlar. <laughs> Evet, şöyle okul servisimize binip kaçalım. Bu servis niye açılmıyor? Açılsana. Ha, şuraya basacağım, tamam. Ha.
Evet, şöyle arkadaşlar binip artık bizler bu okuldan kaçalım. Yoksa başımız daha da çok belaya girecek. Evet, bu şekilde kaçmayı başardık. Bu arada şimdi hatırladım arkadaşlar, bakın yakın kamera açısından da oynanıyormuş. F'ye basınca buradan da oynanıyormuş. Şimdi fark ettim. Oyunun bitmesine yakın fark ettim ama yine de çok eğlendik arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Evet, zaten bitmiş. Videomuzu da ufaktan sonlandıralım. Herkese çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle aşağı inelim şöyle. Şöyle bakalım. Evet. Şimdilik o zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.